Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Minecraft'ta mod yüklenir ona bakacağız. O zaman başlayalım. Şimdi ilk yapmamız gereken üstte gördüğünüz linkten TLauncher isimli başlatıcıyı yüklemek. Bunu yükledikten sonra Enter the Game'in yanındaki TLauncher Mods'a basmak olacak. Ondan sonra burada çok fazla mod açılacak. Bu modlardan istediğinizi yüklüyorsunuz. Çalışmayanların bazı kopyaları oluyor. Onları bulabilirsiniz. Arkadaşlar, bu modları yüklemek için yapmanız gereken, ben zaten bunu yüklediğim için bunu da göstermeyeceğim. Ya şu şekilde buradaki install tuşuna basacaksınız ya da buradan buna tıklayıp install tuşuna basacaksınız. Ve altta gördüğünüz gibi çıkacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.